Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox Brookhaven oynayacağım. Ve e, amacımız kızları tavlamak. Hadi başlayalım. Kendime böyle bir kom e, üst yaptım. Kıyafet yani. Hemen şurada biri var. Direkt. E, neyse. Tamam. Devam. <laughs> Başkalarını arayalım. Burası doluymuş mesela. Şuraya bir gidelim. Sanki burası Türk yok. Türk dur biz ile basalım. Ses açalım şöyle. Selam yazayım mı? Dur. Bir dakika. Merhaba. Dur. Hemen. Abi. Merhaba. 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 Abi hiç takmıyorlar. Otel müdürü için çalışıyorum. Ne? Bunlar galiba sevgili arkadaşlar. Bunları bırakıyorum direkt. Bakalım burada. Hop. Dur şimdi. Kapı açma yöntemi. Arkadaşlar elinize bir tane silah alın. Sonra bunu alın. Hop. Üçüncüye getirin ve sıkın. Huu. Zile basın, vurun. Ama demek ki biri yok. Aa, şurada biri var. Koş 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 koş. Hatta şu ayarlardan şunu seçelim. Bas gaza aşkım, bas gaza. Oo, bu ev yeni mi gelmiş ya? Ben ilk defa görüyorum. Galiba yeni. Çünkü uzun zamandır girmiyorum da Brookhaven'a. Merhaba. Kimse var mı? Hemen dur. Hmm, merhaba. Şu kim diyor ya? Allah belanı. Merhaba yazmak istemiştim tek cana. Tek can merhaba yazmıştım. Ne yaptım sanki? Bomba mı? Bombastik. Ne anlatıyorsun oğlum? Kadının köpek burnu var. Köpek misin kardeşim sen? Bu ne? Kadında köpek duda şeyi var. Bu ne diyor? Vampire benziyor aynı bacaklara bak.
Kardeşim yürüyüp gider misin? Neye mi bakıyorsun? Hayırdır? Oğlum ne sıkarım ağzına yararım bak. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum sen kimle hayırdır yapıyorsun? Hayırdır? Kim mi? Aha öldü. Öyle ölürsün. Sıra sende. Eh. Öl lan. Ne bağırıyorsun? Ağzına sizi. Öldüm işte ya. Çok konuşma. Hadi. Gel lan buraya. Biz de koşarız. He. Biz hatta koşup vururuz. Bas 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 bas. Bas. Koş koş koş. Lan adam aldı. Bas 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 bas. Ay bunlarla mı uğraşacağım? Bakayım hiç Türk var mı? İşe gidiyorum tamam. Aa işe gidiyor kim? Acaba hangi işte? Bakalım. Burası değil, burası değil. Hemen bir Allah yanlış yer. Alayım. Heh. Şuradan bir kaykay alalım. Aha burada var. Geldim oğlum. Alayınızı alay, alay, alayınız gelsin. Konuşamadım. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır lan. Ağzına hastaneye kaykayla giriyorum. O kadar ne a lan ne a. Oğlum kim? Aa kim? Tamam o zaman gerek. Ben gidiyorum. Parayı verdi. Hemen teşekkürler. Teşekkür ederim. Allah'ım teşekkür ederim ne yazayım? Ederim. Teşekkür ederim. Para için. Yahoo! Milyonerim. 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 Tamam diyor ya. Dın dın. Arkadaşlar şimdi bakın ne yapacağız. Çok güzel bir şey yapacağız. Hop şu Allah'ım neyse oraya boş ver. Adamlar şimdi buradan çıkacak, ben de vuracağım. Gel gel. Şöyle bekle. Hop bak kim ne yapıyorlar. İçeri bakmam lazım. Ya kız orada, köpek burunlu kız orada. Adam ne yapıyor? Adam adam sekiz saattir uyuyor. Neyse. Ay burada bebek var. Oğlum kimse yok mu çalışan ya? Biraz saygı duyun. Aa, iki saattir sen söyleniyor. Ne yazıyor? Bakayım. Dostum. Ne diyor? Oley. Dostum oley. Ne diyorsunuz ya? Boş ver.
Dur sesi güzel açalım. Çok sessiz. Hadi hızlı hızlı. Bu ne? Otep, otep. Ay Allah'ım. Aa, kapı açık. Dur. Zaten baklavamız var. Alabiliriz, bir daha yaparız. Mister Bombastic beş yüz beş yüz kilo. Mister Bombastic bomba fantastik. Devam neyse. Boşver şimdi onu. Bakayım evde ne var? Bro, ne diyorum be? Abi ne anlatıyorsun? Kesin. Bence kadın burada. Şurada mı? Yok. Aa bak bu evin gizli bir yeri vardı. Aha burada kadın. Abi. Abi garajı da bebek odası yapmazsın da. O kadar da abi gizli yere gideceğim. Abi neredeydi buranın gizli yeri? He şurada. İşte burası. Çok güzel bence. İşte geliyor. Dur hemen yukarı. Selamun aleyküm. Kaç kaç. İnşallah gelmez. Gelirse direkt kaçacağım. Şu an bekliyorum. Allah'ım zil çaldı. Ablamlar gelmiş. Neyse. Ay kaç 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 kaç. Kaç kaç. Aa! Kaç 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 kaç. Vallahi sekiz odayı runlarım yani. Gelsin adam o fake. O bombastik. <laughs> Adam beni üstte zannediyor ama ben alttayım aslında. Dur bakayım nerede adam. Dur. Dur. Neyi bekliyorsun? Kaç. Dur lan bu ne? Oha resme bak. Mum var galiba. Mum. Mum mastik. Mum mastik. Bu evin kasası nerede ya?
Neyse. Bakayım adamın yanına. Yok. Neyse arkadaşlar, şimdi alta geçelim. Bir tane, aa burada kadın. Abicim ya ben server değiştireceğim. Bu ne abi, Allah'ını seversen. Ben server değiştiriyorum. Ay. Hemen bir daha gir. Bakalım kimler ge- gelecek. Böyle güzel Türkler gelsin ya. Bakalım da Türk mü? Neyse. Aynen. A G S'li kız. Hemen. S L M yazacağım. S L M. Selam. Selam yazdım. Kızın umurunda değil. İsmi de Beren yüz yirmi iki üç yüz doksan beş iyi kalpli. Beren ismi. Burada iki tane kız var. Ve birine selam yazıyor. Zor bir şey değil. Help me please ne ya? Bir selam yazacağım. Abi selam. Kimse yok mu bize böyle şey yapacak ya? Abi selamlar diyor abi. Eh. Selam. Kadına ne oluyor? Sadece çok garip bir şey oldu. Adopt me please mi? Gel gel. Gel ben sana Adopt me'yi göstereceğim, gel. Gür. Ay gur diyorum, dur. Şu, şu arabayı çıkar. Bir dakika. Gel gel. Gel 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 gel. Bin oğlum. Bin bin lan bin bin. Kaçırmıyorum, bin bin. Bin. Oğlum. Ne var? Ne var ha, ne var? Gel gel. Selam yazısı. Selam.
Selam diyorum. Abi. Hiç mi şey yok güzel biri? Ha bak selam. Ben yine server değiştireceğim galiba. Dur şöyle yapayım hatta. Şöyle yenileyelim. Şimdi bir daha girelim. Gir bakalım. İnşallah iyi o iyi birileri çıkar. Abi kız tavlama diye geldik. Kimse bana şey yapmıyor. İnşallah yine aynı server değildir. Yoksa çok kötü şeyler olur. Abi bu yine mi ya? Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geldim. Tamam. Devam edelim. Bu serverda kaç kişi var? Tam bir sürü kişi var. Ama hepsi nerede? Ya burada biri var. Kız değil ama. Bana kız lazım. Aha. Aha. Aha gel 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 gel. Kız var. Aha. Ne oluyor lan? İçeride ne yaşıyorsunuz oğlum? Selam. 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 Bu ne oğlum? A, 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 ne, ne oluyor lan? Bana bir duraklama geldi. Rabo daha demin adamın neyse. Tamam. Biz de banlandık. Tamam. Arkadaşlar şimdi e, ne yapalım? Burada ne yaşıyorsunuz oğlum? Ne yaşıyorlar burada? S C P kim? S C B kim kardeş? Hayırdır? Burada benim varım lan. Kaç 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 kaç.
Anlamını bilenler yoruma yazsın. Arkadaşlar e, bu videoluk <laughs> kız tavlayamadık. Artık öbür videoya. Çünkü video on beş dakika oldu. Artık bitirelim burada. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.